Selamlar kankalarım, nasılsınız? 1 milyon dolara satılan Blue Gem Karambit veya Blue Gem AK-47'yi duymuşsunuzdur. Peki onları bu kadar pahalı ve nadir yapan sizce nedir? Sizde de case hardened yani sertleştirilmiş kasa herhangi bir skin var. Ama neden 1 milyon dolar etmiyor? İşte bunun sebebi pattern. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bugün sizlere pattern konusunu özetleyeceğim. Pattern yani şablon, bir silahın üstüne gelecek skinin konumu anlamını çıkarabiliriz. Bu açılan kutulardan tamamen rastgele bir şekilde çıkıyor. Bu önceden ya da isteğinize göre olan bir şey değil. Tamamen şansınıza bağlı bir durum. Sadece case hardened değil, tüm skinlerin belli bir paterni vardır. Bu pattern aralığı 0 ile 1000 arasındadır. Yani size bir skinin 1001 tane farklı deseni gelebilir. Örnekleyecek olursak öncesinde dediğim case hardened gibi diyelim iki tane AWP pati var. Bu skinin nadir paternliği altın kediye göre belirleniyor. Bu iki AWP'den birisinde altın kedi tam burada, diğerinde ise altın kedi burada. Altın kedi ortada olan misal 15 dolar iken altın kedi gözükmeyen 5 dolar. Bu tarz nadirlik farkı paterne göre belirleniyor. Burada gördüğünüz gibi birisi 900 dolar iken diğeri 100 bin dolar olabiliyor. Bugünkü pattern konusu bu kadardı. Videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizde de eğer varsa böyle nadir skinler yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.